Hepinize merhaba arkadaşlar. Burak Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, Burak oyunda be. Bizi bırakma be. Eski videolarına geri dönse her gün durmaksızın izlerim, izlerim, izlerim. Burak oyunda neden artık eskisi gibi video atamıyor? Çünkü YouTube bunu engelliyor. Diyor ki çocuklara yönelik video atacaksın. Ama Burak oyunun bunun şeyi çok yakın olmadığı için, yani yapısal olarak bunu yapamadığı için atamıyor doğru düzgün. Onun dışında YouTube Burak Oyunda'yı bitirmek için her şeyi yaptı. Her şeyi. Bir tane videosunu açıklıyor, hem de getireceğim şimdi.
Şimdi benim abone sayım 2.445.000. Bu 5 sene içerisinde olmuş bir abone sayısı. Türkiye'nin ilk 500 bini, ilk 1 milyonu, 1,5 milyonu, 2 milyonu olan kanalı biziz. Şimdi son aylarda sizin de göreceğiniz üzere benim videoma 50 bin izlenme gibi bir izlenme geliyor.
Bakın, sen onun bildirimleri açmış bir kişisine cidden video yollamıyor musun? Sen bu kadar ayrımcı bir kişi sosyal medya görmedim. TikTok'ta öyle de. Aga artık TikTok'ta ya da YouTube'da TikToker'lar ünleşiyor. Ünlenmesin. Yeter, yeter, yeter. Tabi YouTube'da buna dalga geçenler ünleniyor. Sadece Enes de var bunların içinde. Evet, dalga geçebilirsin ve TikTok her yerde şeyini gösteriyor. Ünlenmesini gösteriyor. Neyse, onu başka bir konuya atarız. YouTube ayrımcılık yapma. Adam gitti ya. Enes Batur'u geçti ya. Eskinin kralı ya. Şimdi size arkadaşlar göstermiş. Şimdi göstereceğim bir tane video. Görmüş
Seviyorsan izle, sevmiyorsan izleme, geç, bu kadar basit. Yani öyle yarış yapacak insanlar değiliz aramızda.
Öyle canım, hani dediğim gibi benim hani bir şeyim yok, bir problemim yok ama dediğim gibi hani en büyük bireysel kanalım falan filan bunları söylemek için ortada
Sevdiğim YouTuber'ın videolarını izliyorum mesela. Sesinden tanırsınız zaten.
Merhaba arkadaşlar, Burak Assassin's Creed'in seyirinin Enes'i sevmem, videolarını beğenmem, içeriğini de sevmem, tarzını da beğenmem, izleyeni de mantıklı bulmam. Yani bir kere bir insanın bir şey yapıyorsa kendisi yapmalı.
olmanız gerekiyor. Aga Enes Batur dalga geçiyor. Yani eskiden şöyleydi. Burak oyunda 2 milyon aboneydi. Enes Batur daha 500 bin aboneydi. O zaman Enes Batur bir şey diyemiyordu çünkü Burak oyunda çok yüksekteydi. Ve orada yani Burak oyunda rencide etmesine rağmen, rencide etmemesine rağmen Burak oyunda Enes Batur arkadaşlar, burnum tıkalı ve boğazım hasta olduğum için videolar atamadım. O yüzden sesim kötü geliyor ve artık videosuz kalmamanız için böyle bir şey yapıyorum. Her bir like benim için iyileşmem için bir yardım. <laughs> Neyse, artık YouTuber'lık şeyimizi yaptığımıza göre devam edelim konuya. Enes Batur eskiden küçüktü. Yani bu küçük olduğu için bir şey diyemiyordu. Çünkü o ondan büyüktü ve bu belliydi. O yüzden Enes Batur aslında çok kavgacı birisi. İnsanlarla kavga etmeyi seviyor. Böyle dalga geçmeyi falan seviyor. Buradan anlayabiliyoruz karakter özelliklerini. Neyse. Eskiden bir şey diyemedi ama şimdi görüyor musun? Adam 15 yani 10 milyon ki 10 milyon oldu. 15 milyon oldu. Ve diyor ki gösterdiğim videoda bak en sevdiğim YouTuber dalga geçer gibi. Ondan sonra tabi Burak Oyunda buna bir tepki gösterdi. Bence çok güzel gösterdi. Burak Oyunda asla dalga geçmedi ama sen dalga geçmen bence Enes Batur artık karakteristik özellikleri kötü olduğunu göstergesidir ve ben artık sevmiyorum. Ben Burak Oyunda olsaydım ona öyle bir şey demezdim ve o videoyu dava ederdim. Dava ederdim. Çünkü sen bana hakaret ediyorsun ve bana saldırıyorsun. Bu saldırı normal fiziksel olarak olması gerekmiyor. Eğer bana psikolojik ya da mali bir zarar verirse buna yine saldırmak denir ve ben dava ederdim Enes Batur'u. Burak Oyunda etmedi ve daha güzel bir cevaplar olabileceği, yani insanlara göre daha güzel bir cevap olabileceği gibi karşı saldırı yaptı. O da saldırı oluyor. Çünkü yine bize saldırı şeyi var. Ama yine de dava olsaydı Enes Batur kazanmaz, Burak Oyunda kazanırdı. Evet. Şey olursam agalar pardon işte. Burnum akıyor falan. Hastayız be. Neyse devam edelim. Burak Oyunda hakkı yenilen bu kadar YouTuber görmedim. Burak Oyunda indirilmek için her şey yapıldı. İlk 500 bin, 1 milyon, 1,5 milyon, 2 milyon olan YouTube Türkiye kanalı ve YouTube Türkiye'de ilk çıkan kanallardan bir tanesi ve YouTube sen bunu indiriyorsun ya. Başka bir şey demiyorum. Artık gördüğünüz üzere eski videolar çıkmıyor. Neden? Çünkü YouTube'un algoritması değişti. Öne atmıyor. Artık Enes Batur'un ya da başka öyle ünlü olan Orkun Işıtmak'ın çektikleri gibi videoları çekenleri öne atıyor. Mesela Murat abi GF diyelim, örnek verelim. Bundan 5 ay önce 6 ay önce izlenmiyordu. Ben bile görmüyordum ana sayfada ama şu anda görüyor musun? Enes Batur, Orkun Işıtmak gibi videolar çekti ve öne atandı ve şu anda videoları izleniyor. Görüyor musunuz? Ama Burak Oyunda hiçbir zaman çizgisinden çıkmadı ve hala Burak Oyunda. O yüzden Burak Oyunda'yı seviyorum ve koruma isteğim var çünkü Kardeşim adam Burak oyunda ve kendime <laughs> benzettiğim için bana biraz benziyor. Ben öyle kendimi benzetiyorum. <laughs> O yüzden. Neyse konuyu çok uzatmayalım. Evet arkadaşlar. Bir abone olursanız sevinirim. 0 aboneyim ama izlenmem var. Çok garip bir şey. Arkadaşlar ben o böyle abone kasma sitelerinden girip 10 abone kassam ne değişir, kasmasam ne değişir? Onları izlemeyecek ne de olsa ve insanlara doğru düzgün açmam gerekiyor. Sen beni izliyorsan ve bunu eğer bu kanalı sevdiysen, bu videoyu beğendiysen beğen. Eğer kanalımdaki videoların hepsini beğenirsen ya da çoğunu beğenirsen ve kanalı beğenirsen abone ol. Bu kadar basit. Neyse.